Alo.
Buyurun.
İyi günler.
Çok teşekkürler. Dinliyoruz sizi.
Merhabalar buyurun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ee, ben lafı çok uzatmayacağım. Ee, bizim halimiz, vaktimiz, durumumuz çok iyi.
Estağfurullah. Hı.
İstediğim her şeyi alıyor eşim. Ya her yere gidiyoruz ama gittiğime bin pişman ediyor beni. Yani kadın, kız e, ne varsa Allah <laughs> verdiyse.
Niye?
E, Yani bakıyor, arkamdan geliyor, ne bileyim güzele bakmak sevap deyip bakıyor yani. Arkamdan resmen bir yere gittiğimiz zaman saklambaç oynuyoruz. Böyle durum. Ben artık ruh hastası oldum.
Estağfurullah.
Senelerdir bıktım. E, dolayısıyla en son e, tura turları seviyoruz biz.
Hı.
Hı.
E, turdan geldik. E, kavga dövüş yani ne zaman nereye gitsek kavga ediyoruz. Bunun çıkar yol bulamıyorum ben. Dolayısıyla en son dedim ki
Saklambaç oynuyoruz dediniz ya. Yani siz onu gizliden takip mi ediyorsunuz?
Ya saklambaçı evet.
Ne oluyor?
e, göz hapsine alıyorum ister istemez yani hep aynı şeyler senelerdir yani 20-25 senedir aynı şeyler. Ne zaman nereye dışarıya çıksam beraber burnumdan geliyor. Hep kadına bakıyor evet.
Hep kadınlara bakıyor, etrafındaki kadınlara.
Hep kadınlara bakıyor,
Bunun
Peki
bakıyor. Yani böyle ön plana çıkmak istiyor.
Hı.
E, lafı sözü de güzel, e, sohbeti de güzel. Kendini ön plana çıkarıyor onu biliyorum ama e,
şimdi bakıyor ama hani öyle bir bakıyor mu yoksa adam hem bakıp hem aldatıyor mu?
yok aldatma yok. Yani e, bugüne kadar hani yakalamadım, görmedim.
Kuru kuru bakıyor öyle.
Öyle bir şey yok. Çok güzel anlaşıyoruz normalde evde çok iyiyiz ama en son
Peki başka bir kadına bakması sizde nasıl bir duygu yaratıyor?
ya sinirlerim bozuluyor. Çok sinirlerim bozuluyor. Yani kendimi aptal gibi hissediyorum. Ben çirkin bir kadın değilim sonuçta.
Kendimize yetersizlik duygusu oluşturuyor değil mi? Acaba ben...
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya çok affedersiniz onun yanı
Peki bunu ona söylediniz mi? Anlattınız mı bu duygularınızı?
Bir dakika. Onun yaptığı ne?
kesinlikle tabii ki senelerdir bu yüzden hep şey kavgalarımız. Onun yanında böyle süs köpeği gibiyim. Çok affedersiniz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah.
Ee, Yani öyle hissediyorum kendimi açıkçası.
Bir şey sorabilir miyim size? Bir şey sorabilir miyim? Eşinizin annesiyle ilişkisi nasıl? Annesiyle ilişkisi?
Annesi babası hayatta değil.
Hayatta değiller, anladım.
Bir şey ben e, şunu sormak istiyorum, öğrenmek istiyorum.
Hı. Hı.
E, ben artık dedim ki
Hı.
Evet.
Düştü mü yayına?
ben artık dedim ki seninle tatile gitmeyeceğim. Zaten ben de seninle tatile gitmeyeceğim dedi bana. E tamam o zaman ama geçen defa yapamadık.
Hı.
Bu sefer bana bir sürü şeyler, laflar söylüyor. Zaten senin yediğin içtiğin haram. İşte e, seni götürüyorum, yüzüne gözüne dursun, ben daha sana ne yapayım falan. Götürmek iş değil ki. Orada benimle yani ilgi e, görmüyorum ben. Hani böyle gerçekten söz köpeği gibiyim yanında. E, dolayısıyla ben artık hakikaten kafamda e, bitirdim diyemem de kafamda şunu belirledim. Ben artık onunla tatile gitmesem, e, turlara çıkmasam e, bunun sonucu ne olur?
Hı. Yanlış karar. Yanlış karar. Yanlış karar.
Yanlış mı?
Yanlış karar.
Çok iyi dinleyin ne olur.
Sizin sizin eşinize soracağınız bir soru var. Diyeceksiniz ki benim ilgim sana neden yetmiyor? Bak ben sana ilgi gösteriyorum. Niye etraftan ilgi istiyorsun sen? Ya tam olarak istediğin ne? Hangi duygu? Çünkü aldatmaya gitmiyor diyorsunuz. Adam sahne ışıklarının üstünde istiyor. Ben öyle anladım. İlgi istiyor adam aslında.
Evet evet.
Yani ilgi benim ilgim sana neden yetmiyor diye sordunuz mu hiç?
Sen benim günahımı alıyorsun. Ben as- asla böyle bir şey yapmıyorum.
Hı, ben sadece bakıyorum diyor.
Yanlış anlıyorsun beni diyor.
Hı.
Peki acaba siz gerçekten çok kıskanç olabilir misiniz? Yani adam kafasını çeviriyor, onu başka bir kadına bakıyor gibi algılıyor olabilir misiniz?
Yok bakıyor Nur Hanım, bakıyor.
Hı. Yorum yapıyor mu baktığı zaman bir şey söylüyor mu?
Yok hayır, hayır, hayır.
Sadece bakıyor. Anladım. Anladım, anladım.
Bir de yorum yapsın.
Yani bakıyor diyorum ya saklambaç oynuyoruz resmen. Yani şey e, arkamdan geliyor. Ben göz göze e, geldiğim zaman gözünü çeviriyor, kafasını çeviriyor. Yani bakmıyorum
Hı.
Siz 22
gibilerden.
Ha, o adam.
Bu bizde çok büyük bir problem aramızda.
yıldır her gittiğiniz gezmede, her gittiğiniz böyle tatil yerinde adamı böyle takip ediyorsunuz öyle mi?
Aynen, aynen
Ben
Baktı mı bakmadı mı?
gerçekten ruh hastası oldum.
naçizane naçi, estağfurullah naçizane size kısa yoldan şunu söyleyeceğim.
Aynen.
Anlattıklarınıza göre konuşuyorum. Sizin verdiğiniz bilgiler şu an benim rehberim. Çünkü detaylara giremiyoruz. Yani Birebir konuşma şansımız yok. Bu sebeple boşanmayın. Bak bu sebeple boşanmayın. Çünkü diyorsunuz ki bu bir yere gitmiyor. Bu adamın böyle bir huyu var. Kötü bir huy. Katılıyorum. Ama bu sebeple boşanmayın. Çünkü telefona girdiğiniz anda şunu dediniz. Biz de her şey halimiz vaktimiz yerinde iyi anlaşıyoruz.
Çok şükür.
Çok şükür dediniz ama böyle bir huyu var. İnsanlarda bazı gerçekten huylar vardır. Yapacağınız şey bir aile terapistine gidip bu adam neden acaba ilgi istiyor bunu çözümlemek. Yani onun çözümlemesi lazım. Ben niye sürekli ilgi istiyorum diye. Ama bu bir yere gitmiyorsa bir diyalog, bir aldatma, bir başka biriyle bir herhangi bir sosyalleşme durumu yoksa bu sebeple boşanmayın derim.
Belki çok kısa bir terapiyle
Çok kısa bir terapiyle bak orada bir ihtiyaç var adamın.
ad
Çocukluğuna kadar gidebilir o anne ilişkisine kadar. Bir ilgi isteği var.
Ey Allah'ım ya
Ya kadınlar bana ilgi göster. O onun psikolojik eksikliği. Onu çözerler. Orada bir sıkıntı yok. Ama bundan dolayı boşanılmaz.
22 yıldır da çok zor değil mi? Adamla saklambaç oynuyorsun hep.
Evet. Evet, evet, evet.
Baktı mı bakmadı mı? Kime baktı?
Bununla ilgili bir tabir var Nur.
Yan baktı, kenar baktı.
Ee, göz çapkınıyım diyor bazı adamlar. <laughs> Öyle bir tabir var. Ben de geçen gün duydum. Göz çapkınıyım diyormuş adam. Ya ben göz çap...
Oyarım onunla gözünü.
<laughs> göz çapkınıyım ne demek?
Bağla diğer telefonu.
<laughs> Ben anlamadım nasıl bir şey.
Fatih gelsin diğer telefonumuz.
Enteresan bir tabir yani göz çapkını. Yani.
Alo.
Geliyor.
Hoş geldiniz buyurun.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Nur Hanım.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Dinliyoruz sizi buyurun.
Merhaba Adil Bey.
Merhaba.
Ee, ben 11 aylık evliyim. Önümüzdeki ay yıl dönümümüz olacak.
Hı, çok güzel.
Ne güzel.
Ee, fakat bir takım sıkıntılarımız var. Yani şöyle söyleyeyim, ben aşırı derecede kısıtlanıyorum.
Ne gibi?
Yani e, örnek veriyorum, e, Ablamlara gittiğimizde bile yani eşimle birlikte
Müdahale.
Hı.
örnek veriyorum eşim ve eş- eniştem e, birlikte ne bileyim kahveye ya da kafeye gittiğinde geçtiğimiz hafta başımıza geldi. Ben de ablamla yeğenimi parka çıkardım diye ve e, eşim de parka çıkardığımı haber vermediğim için çok büyük bir tepki verdi. Ve bunu ablamın yanında verdi. Ve e, ablam da ona e, söylediğinde yani şöyle söyledi ablam da hani örnek veriyorum e, Ahmet bu kadar sorun mu oldu hani bizim parka gitmemiz iki sokak ötedeki. E, bundan dolayı biz büyük bir kavga yaşadık eve geldiğimizde. E, ablam Eskişehir'de yaşıyor ben Bursa'da yaşıyorum. Ama e, her zaman bir kısıtlama var. Ben markete giderken de haber vermek zorundayım. E, direkt karşı komşum, örnek veriyorum oraya gittiğim zaman da haber vermek zorundayım.
Peki eşiniz de aynı ilgi ve sevgiyi size gösteriyor mu?
AVM.
Gittiği her yeri dakikası dakikasına haber veriyor mu size?
Yani şöyle, e, iş yerine sonuç olarak bir erkek sabah evden çıkıp işine gidiyor. E, işine gittiğinde tabii ki de işte gideceği yerler oluyordur ama ben ona onun e, örnek veriyorum bir yemeğe gittiğinde hangi mekanda, hangi kafede onu sorgulamak istemiyorum. Ve bu evlilikte ister istemez kısasa kısas da yapmak istemiyorum ya da hani eğer öyleyse böyle olsun.
Hanımefendi çok anlayışlı bak. O anlayışlı. Bravo. Bak bravo. Kısasa kısas yapmak istemiyorum.
Ben de
Lütfen bir alkış gelebilir mi buna? Bak. Bu o kadar önemli ki. Bak çok güzel bir şey söylediniz. Çok güzel bir şey söylediniz. Tebrik ediyorum sizi.
çünkü hani beni yıldırmaya çalışırken ben de onu yıldırmaya çalışırsam bu evlilik nereye gidecek ki bu şekilde?
Gergin olacak. Doğru, doğru, doğru. Müthiş bir analiz. Doğru. Harika.
Peki o zaman ne yapmanız gerekiyor?
Şimdi
Evet, onu o konuda bilgi almak
Onu bir konuşalım.
ben ben yine aynı şeyi
istiyorum.
Şimdi niye niye kocası sence böyle bir şey yapıyor?
sor. Hı. Bir, bir şey var. Yani 11 aylık evliyiz dediniz değil mi? Ben doğru duyduysam.
Evet 11
Evet,
Ee, yani
aylık evli. Yarın e, önümüzdeki
evet doğru Adil Bey.
siz eşinizi evlilik öncesi ne kadardır tanıyorsunuz?
ayda birinci yılını kutlayacak.
Evlilik öncesinde bir buçuk yıldır tanıyorum.
Bir buçuk yıldır tanıyorsunuz. Bu baskı, bu size karşı müdahale evlilik öncesi var mıydı?
Şöyle söyleyeyim Adil Bey, var ama bu kadar fazla yoktu.
Hı, tamam vardı.
He, bu durumdan hoşlanan kadınlardan da değilim.
Hı.
Hani ay beni seviyor, işte beni önemsiyor de, de- diyen kadınlardan da değildim ama şöyle söyleyeyim biz ayrı şehirlerdeydik.
Heh. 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 Hı.
Ve ayrı şehirlerde olduğumuz için ben diyordum ki hani bu şehirde nasıl bir insan var, benim arkadaş çevremi çok fazla tanımıyor ya da iş ortamı çok fazla tanımıyor.
Göremediniz. Evet.
Ama hayatımda olmadı hani biz sevgili ve flört döneminde de ben arkadaşlarımla kahvede içer, sohbet de ederdim. Ama evlendiğim şehirde hiç kimsem yok. Benim ailem yok yani
Tamam.
Peki ben şeyi
Net.
burada.
merak ediyorum.
Net net olay net.
Kocanız bunları yaptığı zaman mesela en son ablanızın yanında sizi rencide etmiş. Ona soruyor musunuz?
Evet.
Ee, çocuğu parka götürmemde ne gibi sakınca var? Sana bunu söylemediysem ne diyor?
Evet söyledim. O da şu şekilde tepki veriyor.
Ne diyor?
Yani biraz aslında e, bahane gibi.
Pazar, ay, parka gitmende bir problem yok ama benim haberimin olması önemli olan.
Ne diyor?
Ha.
Oysa ki park iki sokak
Bir dakika ne diyormuş duymadım.
Haberimin olması önemli olan diyormuş.
ötede.
Yani yeter ki bana haber ver diyormuş adam.
Ha. Tamam. Peki uzmanımıza soracağız ne yapması gerekiyor?
Şimdi burada bir kere davranış sorunu var eşinizin. Yani davranışları aşırı. Bunun altında aşırı kıskançlık olabilir, tedavisi var. Psikolojide, psikoloğa gitmeniz lazım. Terapiste gitmeniz lazım. Aşırı kıskançlık olabilir. Kafasında başka şeyler kuruyor olabilir. Veya sizin güvenliğinizle ilgili endişeleniyor olabilir. Yani bakın eğer konu şuysa giderken bana haber ver. Yani ben bileyim nerede olduğunuysa konu bunu yapın.
Adam aslında kadını garanti altına almaya çalışmasın.
Bunu
Adam orada fındıklar kırıyordu. Acaba bu kadının yerini bileyim nerede? Aman kapıya bacıya çıkmasın beni görmesin derdinde mi?
şimdi şimdi ben şimdi böyle bir fikir yürütmedim bak. Nereden böyle bir şey geldi? Şimdi adam orada belki sadece hanımefendinin güvenliğini düşünüyor. Yani gittiğin yerde bana haber ver diyor olabilir Nur.
Hı hı. Tabii güvenliği ablasıyla beraber çok masum bir şekilde çocukları parka götürüyor.
Şimdi burada
Kadının güvenliğini düşünüyor. Doğru.
Hele burada şimdi biz günah mı alalım? Yani şimdi burada neden buraya <laughs> giriyorsun? Ya, bilmiyorum altında ne olduğunu ama diyalog kurmanız lazım. Yani bak aşırı tepkiler veriyorsun. Ailemin yanında lütfen bunları yapma. Ve ben sana haber veririm ama sen de vitesi düşür. Yani bana karşı tepkilerini aşağıya doğru indir demeniz lazım. Haber de verin. Değil ki ben şuraya gidiyorum diye haber verin. Konu buysa eğer.
Evet.
Konu buysa belki sadece haber vererek adam kavga çıkartmayacak.
Yapacak bir şey yok. Her evliliğin kendi içerisinde gerçekten zorlukları var.
Dinamikleri var. Dinamikleri var. Evlilik zor.
Adam her yere gitmende haber istiyorsa evliliği sürdürmek için bazı kurallara şimdi bana bazıları kızacak boyun eğiyor.
Evlilik zor. Evet.
Eğiyoruz kardeşim yapıyoruz. Çünkü herkesin kendi hikayesi var.
Erkek de yiyecek. Tabii. Tabii.
Çoluk çocuk var, gidememe hali var, sığınacağın kimse yok.
Erkek de yiyecek.
Yani çok şey var hikayenin içerisinde.
Bir olay var. Bir, çok kısa bir şey anlatabilir miyim?
Telefonu da alalım tabii.
Çok kısa. Telefonu bir, bana hani e, bir iki dakika verirseniz.
Tamam.
Şimdi geçen arkadaşım çok güzel bir evliliği var. E, çok eski benim ilkokuldan arkadaşım. Adam bana diyor ki abi her şey okey ama artık ben ağaç gibi hissediyorum kendimi diyor. Neden dedim? İki saat bekliyorum diyor. Yani nereye çıkacak olsak iki saat aynanın karşısında eşim diyor hazırlanacak ve bu birazcık da hiperaktif bir çocuk yani. Eskiden de öyleydi. Hızlı ben diyor artık alıştım abi diyor ağaç gibi bekliyorum. Şimdi bak ne yapıyor? Alttan alıyor. Çünkü iki saat gerçekten de eşi bekletiyor. Yani mesela biz onlarla görüşeceğimiz zaman falan mutlaka önceden iki saat hesaplıyoruz. Çünkü böyle bir huyu var kadının. Ne yapacak bundan kavga mı çıkartacak? Olacak bir şey yok. Kendine ona adapte edeceksin.